Evet. Selam.
Yüzüne ne oldu?
Yok bir şey ya. İyiyim ben, yok bir şey.
Kiminle kapıştın?
Ya herifin hasarını ödedik de dün gece.
Ya Kuzey söz vermiştim bulaşmayacağım diye.
E, ne yapayım? Arkadaşlarıyla beraber Ali'ye girişti. Yandan bıraksaydım, ne yapsaydım yani?
Uf, çok kötü olmuş.
İyiyim ben, bir şey yok.
Acıyor mu?
İyiyim, bir şey yok.
Şişmiş burası.
Hmm, biliyorum. Sen ne yaptın? Hah, geldi Güney Bey. Ne bakıyorsun saatine keçi? Tam vaktinde geldim. Ne oldu? Rahatsız ya. <laughs> Güney Bey'le toplantımız var da.
Hadi bakalım.
Hmm, eyvallah. Sana kolay gelsin. Hayırdır? Bakıyorum çok resmiyiz. Ha? <laughs> Demek ciddi bir toplantı olacak.
Anlaşma imzalandı. Makara artık kanatlanıp uçacak.
Harbi mi lan? İşte bu! İşte bu! İşte bu, işte bu, işte bu. Aslan kardeşim benim, işte bu! Allah'ım yarabbim ya.
Çok şanslıydık. Böyle bir zincire dahil olduk.
Abi ben... Oğlum çok heyecanlandım lan şu anda. Var ya bak sana bir şey söyleyeyim, ben biliyordum. Ben biliyordum oğlum ya. Bu işi başaracağımızı biliyordum var ya. Lan elimde planlarla o sanayi köşelerinde dolaşırken var hep kendi kendime söylüyordum. Biz bu işi başaracağız diye. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Oğlum inanılmaz derecede kafam rahatladı lan, böyle bir şey yok. Tamam baba bak bir şey söyleyeceğim ben sana. Bir dakika beni dinle. Beni dinle. Beni dinle. Bundan sonra var ya işimden başka hiçbir şey düşünmüyorum. Garanti. Bu kadar. Bak aha buraya yazıyorum. Alıp daha da yürüteceğiz bu işi. Bana inan kardeşim. Alıp daha da yürüteceğiz. İnanılmaz derecede büyüteceğiz biz bu işi. Sen bana güven, tamam mı? Oğlum var ya artık bizi kimse tutamayacak. Ben sana bu kadar söylüyorum bak. Bana bak, bana gözüme bak. Gözüme bakarak konuş. Sen, ben, Ali, üç tane yeminli yürek. Bundan sonra hayat boyu bizim sırtımız yere gelmez oğlum.
Evet. Yalnız beni düşündüren bir şey var ki...
Oğlum, bak vuracağım bir tane ha. Ne düşüneceksin ne? Ben senin arkandayım keçi. Korkma. Ben senin arkandayım. Her şeyi ben halledeceğim. Tamam mı? Hiç merak etme.
Yeni oluşum standların kaldırılmasını öngördü.
N- nasıl yani?
Öyle işte. Yani makara artık standlarda satılmayacak. Standlar kaldırılıyor Kuzey. Artık her şey tek merkezden ve sistemli bir şekilde yürütülecek. Bugüne kadar iyi para kazandık. Al, bu da senin payın. Bir miktarı Ferhat'a olan borcun, geri kalanı ise bugüne kadar yaptığın emeklerin karşılığı.
Güney biz seninle beraber bu yola çıkmadık mı? Ha? Beraber başlamadık mı? Beraber yürümeyecek miydik seninle beraber? Ha? Öyle konuşmuştuk seninle.
Evet, ama o zaman böyle bir durum yoktu ortada. Yani standlar devam ediyor olsa zaten sen çalışmaya devam edecektin. Ama dediğim gibi yani her şey şirketten yönetilecek. Artık sahada iş kalmadı. Kalmadı.
Şirkette sana iş yok diyorsun yani.
Muhasebesinden pazarlamasına kadar her şeyi uzmanlar yönetecek. Sen masa başında da çalışmazsın zaten. Çalışmazsın. Yani yeni oluşumda bana bile ihtiyaç yok. O kadar söyleyeyim sana.
Yani sen bana in arabadan aşağı diyorsun yani. Öyle mi?
Saçmalama. Öyle bir şey demiyorum tabii ki.
Yok yok sen bana in arabadan aşağı diyorsun. Anladım. Peki. Öyle olsun.